Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çörek tarifiyle geldim. Kat kat ayrılan, çok lezzetli, yapımı çok kolay olan bir çörek tarifi. Malzemeler açıklama kısmında yazıyor olacak. Hadi başlayalım. Hamurumuz için bir çay bardağı yoğurt, iki su bardağı süt, ılık olacak. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra unumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir karıştırıyorum. üç bardak un attım önce. Şöyle bir karıştırdım. Sonra bir tane kabartma tozunu ekliyorum. Üzerine un tekrar ekledim. Kaşıkla önce bir şöyle karıştırıyorum. Sonra tezgahta devam edeceğim zaten yoğurmaya. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Temkinli ekleyelim yine unumuzu. Kaşığımı sıyırıp tezgaha aldım. Tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Hamurumu şimdi sekiz tane bezeye ayıracağım. Bıçak yardımıyla ya da hamur kartıyla sekiz tane bezeye ayırıyorum. Hepsi aynı büyüklükte olacak. Birazcık un serpip bezelerimi yapıyorum. sekiz tane bezemi tamamladım. Bir tepsiye un serpip üzerinde streç filmle kapatıp on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Daha iyi açabilmek için, hamurumuzun daha iyi olabilmesi için. Bu sırada da tereyağımı eritiyorum. yüz yirmi beş gram. Yarım çay bardağı da sıvı yağ katıyorum. Hamurumuz da bu sıra dinlendi. yirmi dakika oldu. Şimdi bezelerimi açacağım tek tek. İlk bezemi aldım. Tezgahıma birazcık un serpip oklava yardımıyla açacağım. Siz merdane de kullanabilirsiniz. Hamur dinlendiği için gerçekten kolay açılıyor. Yumuşak bir hamur olduğu için de. Ben bu kısımları birazcık hızlandırdım tabii ki. Şu incelikte bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi.
İkinciyi açıyorum. Hemen tezgahımın yanına serdim ilk açtığımı ve yağlıyorum. üç dört kaşık yağ atıyorum. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum yağı. Yağsız bir yer bırakmamaya çalışıyorum. Bir fırçayla sürüyorum. İstiyorsanız elinizle de yapabilirsiniz. Yine ikinci hamurumu üstüne serdim. Birazcık küçük olmuş. Bunu alttaki hamura göre sündürüyorum hamuru. Aynı boyutta olsun. Yine aynı işlemi yapıyorum. Yağımı sürdüm. Fırça yardımıyla her yere değmesini sağlıyorum. dört tane bezeyi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Üçüncüyü serdim. Yine yağladım. Dördüncü bezemi de seriyorum üzerine yine. Düzeltiyorum. Yine en son bezemi de yağlıyorum. Dördüncü bezemizi de yağladık. Şimdi orta kalınlığını biraz inceltmek için sündürüyorum. Rulo yapıyorum. Sonra da içe doğru kıvırıp saracağım. Uç kısmını da altına katlıyorum arkadaşlar. Kalan dört bezemize de aynı işlemi uyguladım. Bir tepsiye koydum. Üzerine streçle kapatıyorum. Bir saat kadar oda sıcaklığında dinlendireceğim. Daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Hamurlarım dinlendi. Tezgahıma yağlı kağıt serdim tepsi büyüklüğünde. Üzerinde açacağım hamurumu. Sonra direkt tepsiye aktaracağım bu şekilde. Elimle açıyorum. Zor değil, zaten yumuşak bir hamur. Üzerine bir tane yumurta kırıyorum. Çatal yardımıyla şöyle çırpıp süreceğim üzerine arkadaşlar. Yumurtanız büyükse ikisine bir tane yumurta yeterli olur. Çatalla şekil vereceğim üzerine. Bu arada fırınımı da iki yüz derecede ısıttım önceden. Birazdan fırına vereceğim çöreğimi. Fırındaki halini görüyorsunuz saya çöreğinin. Pofur pofur kabaran bir hamur oluyor, çörek oluyor. yirmi dakika kadar durdu fırında. Evet, çıktı çöreklerim. Nar gibi kızardı arkadaşlar. O kokuyu, lezzeti anlatamam. Ama kat kat olduğunu gösterebilirim size.
Görüyorsunuz, gerçekten çok lezzetli bir tarif. Tavsiye ediyorum yapmanızı. Eğer tarifi deneyip yapan olursa deneyimlerini lütfen paylaşsın bizimle. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.